Siz Tunus'tasınız deyince benim aklıma geldi. Tabii şehre de şahitlik ediyoruz. Şehir insanına da şahitlik ediyoruz. Bu konuda bir teşekkür de Tunus halkına etmekte fayda var diye düşünüyorum. Tunus'ta olmam, bütün evraklarımı teslim etmiş olmam, eğitimlere katılmış olmam Sumud filosuyla birlikte Tunus'tan kesin hareket edebileceğim anlamına gelmiyor. Nedeni de şu, çok katılımcı var. Eğitim alabildiğimiz kadar eğitim alıyoruz. Eğitim verebildikleri kadar sayıya eğitim veriyorlar ama bu yolculukta o adaptasyonu sağlayabilecek, o eğitimlerden geçmiş olabilecek. Çünkü burada bireysel bir duyguyla hareket edilmiyor. Tepkisizlik çok önemli. Yola çıktık diyelim, Ayçin Hocam yola çıktı diyelim. O oradaki 1000 küsür insan, 1000'in üzerindeki insandan sadece bir tanesi duygusuna yenilip ben tepkisiz kalmaya, sadece insani yardım götürmeye çalışıyorum duygusundan uzaklaşıp bireysel yapabileceği bir hareket bütün organizasyonun şeklini değiştirebilir ve muhataplarımızın kim olduğunu biliyoruz. Onlara bu konuda çok sağlam bir done sunmuş olabilir. Bir derdimiz var ve biz bu sesi duyurup bu ablukayı kırmak için yoldayız. Kendi adıma söylüyorum. Bu yardım filosunda gidebildiğim yere kadar gidebilme telaşıdır. Silahlı değiliz.
Hayır.
Biz flamalı değiliz. Biz Filistin bayrağıyla ve ülkemizi temsilen bayraklarla beraber ve tamamen silahsız bir şekilde üzerimizde bu konuda maddi bir güç olmadan yola çıkmaya çalışan insanlarız. Bunun barışçıl olduğunu, tepkisiz bir eylem olduğunu, şiddetsizlik içeren bir eylem olduğunun ısrarla söylenmesini istiyorum. Çünkü biz almış olduğumuz eğitimlerde de insan psikolojisine dair muhatabımızın nereye, çıtayı nereye çıkarırsa çıkarsın, insani yardımı Gazze'li kardeşlerimize, Filistin halkına ulaştırmak maksadıyla yola çıktığımızın unutulmaması gerektiğinin altı çiziliyor. Biz bunun neresinde olabiliriz diye yazan yüzlerce insana bir mesaj olsun diye söylüyorum. Gazze aynasına kendilerini tuttuklarında vicdanları onlara yaşam fonksiyonlarını sürdürürken nerede olmaları gerektiğini çok hızlı bir şekilde Gazze bunun cevabını verecektir görmek isteyene. O nedenle ne yapabilirizin sorusu yine Gazze aynasında oraya bakmalarıyla bizden bir şey duymalarına gerek yok. Sadece buradayız diye. Biz sadece kalktık ve yürümemiz gerektiğini biliyoruz. Harekete geçmemiz gerektiğini bildiğimizden dolayı buradayız. Onlar da buldukları yerden, tekrar ediyorum, Gazze aynasını kendilerinde tutarak vicdanları tarafından nerede olmaları gerektiğini çok hızlı bir şekilde algılayacaklardır. Allah hepimizin niyetiyle beraber akıbetini de hayretsin.
Amin.
Gazze'li kardeşlerimize yarasın. İnsanlık onuru adına o çıtayı yüksekte tutabilmek maksadıyla emeğimizin zayi olmayacağına eminiz. Biz en kötü senaryoya kendimizi hazırlayarak, bu da mı olacaktı diye düşünmeden, evet onun da olabileceğini bilerek en nihayetinde kaybedebileceğimiz bir şey var ve onun farkında olarak aslında gemiye binmeye çalışıyoruz. Yola böyle çıkmaya çalışıyoruz. O nedenle söylemiş olduklarınızın tamamı bizim tarafımızdan da tahmin ediliyordu zaten. Olmasıyla ya da olmamasıyla alakalı zerre kadar bir korkumuz, kaygımız, endişemiz yok Allah'a şükür.